Yanlış takım mağarasını seçersen ölürsün.
Ne? Ölür müsün? Ne demek ya ölürsün?
Konuşma ulan dedik, şurada tanıtım yapıyoruz. Evet sucuklar, bugün arkamda gördüğünüz bu üç mağaraya Galatasaraylı Efekan, Beşiktaşlı Ali Cabbar ve Fenerbahçeli Alperen girecek. İçeride de sizleri çok büyük sürprizler bekliyor olacak.
Vay be, girelim o zaman.
Çok merak ediyorum, Galatasaray mağarasında acaba ne var?
Biraz daha merak etti, biraz daha.
Arkadaşlar o zaman birazdan bu mağaralara gireceğiz. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bana ne ya, ben Fenerbahçe mağarasını merak ediyorum, ben giriyorum.
Sen çok meraklı çıktın. Gir ulan gir, gir de gününü gör.
Ne? Gününü görme. Nerede lan bu bana ne dedi? Neyse ya ben giriyorum. Çok merak ediyorum. Acaba içeride ne var? Şöyle girelim bakalım. Ha? Şuraya bakın. İleride bir sürü lavlar var. Ama girdik artık, yapacak bir şey yok. Şuradan zıplayalım. Oh. Kurtulduk, şimdi buradan da zıplayalım. Hoppa. İşte geçtim. Buradan geçmek çok korkunç ya. Anneciğim anneciğim de bana değmeyin, bana değmeyin. Ay, yanıyorum yanıyorum. Uf, çok sıcak lan burası. Burası çok sıcak. Köprü kırılmış. Buradan nasıl geçeceğim lan? Köprü de sallanıyor bir de. Oh. Oh, son anda kurtuldum. Şuradan da geçeyim hızlıca. Oh, kurtuldum ya. Of, burası çok sıcak. Ulan Baldi nereye soktun beni, nereye soktun? Oh be, kurtulduk. Ulan Baldi geri döneyim, ben sana soracağım lan. Ben sana soracağım he. 5 artı 8. Arkadaşlar benim matematiğim çok kötü ya. 5 artı 8 kaç eder? He? 11 mi eder? Yoksa 12 mi? 13 mü? Ulan hangisi ederdi bilmiyorum ki. 5 artı 8, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar bulamıyorum. Yorumlarda yazın lütfen, hadi hadi. Bilen herkese kalp atacağım. Bilen herkese kalp atacağım. 5 artı 8. Bakalım yorumlara. Heh, herkes 13 yazmış. 13 yazmış. İşte buradan atlıyoruz o zaman aşağı. Lavlar var anneciğim anneciğim, yanıyorum yanıyorum. Heh, sahte lavmış lan, yanmıyorum, oh be. Kurtulduk. Nereye geldik şimdi? Burada ne yapacağım lan? Kesin kırmızılara basmamam gerekiyor. Kırmızılar tehlikeli olabilir. Ben buradan gideceğim. Ha? Ne oluyor lan, gidemiyorum. Gidemiyorum oğlum. Yoksa kırmızıya mı basacağız? Kırmızıdan da korkuyorum. Patlayacak kesin ya. Of of. Heh. Bir şey olmadı. Tamam neyse geçiyorum o zaman. Kırmızılardan bir şey olmuyor. Şöyle geçelim bakalım. Oh, başa döndüm. Anladım. Bunlara basmamam gerekiyormuş. Sadece kırmızılara basıp geçeceğim. Şöyle şöyle yavaş olmam lazım. Şöyle evet geçtim. Şuradan da geçeyim. Tamam tamam. Ah be yine bastım. Ulan ben seni şimdi var ya hızlıca geçeceğim var ya. Şöyle geçtim evet. Hızlıca geçtim. Şimdi buradan döneceğim. Ve bitti. Bitti oh be. Heh, bunlar ne lan böyle, yerde ipler falan var. İplere basmadan mı geçeceğim anlamadım ki. Şöyle basalım bakalım. Heh? Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim ulan Baldi. Aa, ulan Baldi buradan çıkayım ben sana göstereceğim gününü. Şuna bak bana tuzak kurmuş. Aa, her yerim acıyor. Aa, ok saplandı her yerime. Şunları çıkartayım. Ah. Yürü git lan ok, yürü git. Heh? Aha burada bir kapı varmış. Şu oku atalım da. Oh be kurtulduk. Ulan yine atıyor. Dursanız lan, basmadım bile basmadım bile. Neyse kapıdan geçelim. Hayır şifresi var. Şifreyi nereden bulacağım ki? Bu kitapların içinde mi yazıyor acaba? Yo bu boş.
Şunları alalım şuradan. Bakalım. Bunların kitapların hepsi boş. Burada bir tane renkli kitap var. Kesin bunun içinde yazıyor ya. Şunları alalım da lazım olur belki. Ulan gel şuraya. Heh, tamam şu kitabın içine bakalım. Kapının şifresi 4965. Oh be, şifreyi bulduk. Enayiler bir de renkli kitaba koymuşlar.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
4965 4965. Açıl. Aha da açıldı, vay be, ödül yazıyor. Şuraya bakın, acaba ödülüm ne? Oha, elmaslara bakın arkadaşlar. Bunlar hepsi benim oldu. Hepsini alayım, hepsini alayım. Şunlara bakın, şunlara, bir de zırhım var. Oy oy oy, hepsi benim bunların, oh be. Oh be, Fenerbahçe mağarası güzelmiş. Hemen geri dönelim o zaman. He? İşte döndüm geriye. Ulan Baldi, ulan Baldi, tuzak kurmuşsun bana ama kurtuldum oradan, kurtuldum. Bir sürü elmas kazandım oğlum. Bir sürü elmas kazandım. Şu elmaslara bak. Alma lan hiçbirini. Alma hiçbirini, yürü git, yürü git. Ver bu elmaslar, hepsi benim.
Wow, sen bana nasıl vurursun? Gel buraya.
Vay be, Alperen mağarayı bitirdi. Acaba bizim mağaralarda ne var?
O zaman Efekan sen gir kardeşim, sen gir.
Wow, Galatasaraylı Efekan giriyor. Sen asla çıkamayacaksın oradan, asla.
Kanka dikkatli ol. Benim mağaram kolaydı ama seninki nasıldır bilmiyorum.
Merak etmeyin oğlum, merak etmeyin. Ne olabilir en fazla? Ben gidiyorum hadi bakalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olun. Şuradan geçelim hızlıca hop. Ah, oh be, yanmadan geçtim. Ha? Ulan yukarıya nasıl çıkacağım ben şimdi? Neyse buradan tırmanarak çıkacağız herhalde. Şöyle tırmanalım hızlıca. Hop şuradan da çıkalım. Tamam buradan da çıktım. Evet. Of ya of. Ah, ayağım kaydı. Ulan bu mağaralarda ne zormuş ya. Şuradan çıkalım hızlıca. Of ayağımı kırdım galiba. Çok kötü acıyor. Of be. Çıkayım şuradan da hemen. İşte geldim. Şuradan atladım mı bitti. Oh be kurtuldum. Ha? VC yazıyor. Tuvalet mi lan burası? Ha? İçeride bir tabela var. Ne yazıyor oğlum içinde? Hı, geldik. Gizli bölgeyi bul. Gizli bölge mi? Ulan buralarda gizli bir şey mi var acaba? Geçeyim şuradan hemen. Hı? Yok ya. Şuradan açalım bakalım. Ha, burası bildiğin tuvaletmiş. Şöyle. Lavabo var. Gizli bir şey yok ki burada. Oo, jacuzzi var. Jacuzzi de şöyle. Oh be. Rahatladım. Oh ayaklarım acıyordu zaten. İyi geldi bu. Neyse ama gizli bölmeyi bulmam lazım. Kesin bu duşun içinde. Kesin kesin. Hop ışınla beni hadi ışınla beni. Ha? Hiçbir şey olmuyor. Ulan ışınlasana beni. Nerede lan bu gizli bölme? Nerede bu gizli bölme? Ulan nereye koydunuz gizli bölmeyi? Nereye koydunuz? Of be tuvaletim geldi. Neyse oturayım bari tuvalete. Ha? Ne oluyor? Ha? Aa, nereye geldim lan ben? Klozette oturunca oldu bu. Demek ki gizli bölme klozetmiş. Iy, leş gibi kokuyor. Kanalizasyona geldim galiba. Of of. Şuradan hızlıca çıkmam lazım benim. Bu ne ya? Bu ne ya? Of. Bu ne biçim bir mağara? Ne biçim bir mağara bu? Hı? Burası ne lan? Lavlar falan var. Şuradan geçelim bakalım. Nereye gidiyor acaba? İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. 3, 2, 1.
Açtım. Hı? Bir şey yok. Oh be, ama her yer lav. Of, çok sıcakmış burası da ya. Bunun içinde ne var? Vay, silah var. İşime lazım olabilir. Şunları alalım bakalım. Şöyle geçelim. Karşıma biri çıkabilir. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın, kimse var mı orada? Yaklaşmayın diyorum. Bak çok kötü yaparım. Elimde silah var. Hı? Şuradan da geçeyim. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Yaklaşmayın diyorum bak. Yaklaşmayın. Of. Şuraya bakın. Lan ben buradan nasıl geçeceğim?
Efekan, beni duyuyor musun? Bu lazerlerden birine değersen cayır cayır yanacaksın.
Ulan Baldi, ulan Baldi. Bu ne biçim bir tuzak ya? Ama koçum sen daha beni tanımamışsın. Tanımamışsın. Şuradan atlayalım hızlıca. Oh, kurtulduk, tamam. Şuradan da geçelim. Şuradan eğilerek geçmem lazım. Tamam. Şuradan da şöyle geçeceğim. Oh, şimdilik güzel gidiyorum. Şuradan atladım. Ah, ah, değdim hafiften. Of, acıdı ha. Çok acıyormuş lan. Neyse şuradan da geçelim. Şuradan eğilerek geçeyim. Tamam. Şuradan da zıplamam lazım. Oh, tamam, burayı da geçtik. Şöyle ineyim aşağı. Oh be. Ah, neredeyse değiyordum. Tamam, burayı da geçtik. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Şimdi buradan atlayacağım. Hoppa. İşte atladım. Oh be. Şuradan da geçtik mi? Bitti sayılır. Of, geçtim. Tamam ben kurtuldum. 10. kata çık. Asansör var lan burada. Nasıl çıkacağım? Oha, çok yüksek. Nerede lan bu asansörün düğmesi? Ha? Aha, çıkmaya başladı. 1, 2, 3. Acaba 10. katta ne var ya? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Bana destek olun. Çok korkuyorum çünkü çok korkuyorum. 8, 9, 10. İşte geldik. İniyorum, iniyorum. Ah, inemedim lan. İnemedim. Neyse asansörün gelmesini bekleyin. Bir ineceğiz aşağı. Şöyle ineyim aşağı. Hop, 10. kat. İşte geldim. Oh be. Acaba ne var burada? İçeride kötü bir şey varsa Baldi seni mahvederim. Mahvederim Baldi seni. Açıyorum, açıyorum, açtım. Ha? Geri dön. Ödülün sandıkta bakalım ne varmış? Vay vay vay. Şuna bakın arkadaşlar. Altın sopa, altın kalkan, altın araba. Şunlara bakın. Vay be vay be. Neyse geri dönelim. Ödülümü kazandım Galatasaray mağarasından. O zaman geri dönüyorum. Hop işte döndüm. Baldi, Baldi ne oldu lan? Ne oldu? Kurtuldum oradan, kurtuldum. Bir sürü de ödül kazandım.
Ne ödülü ne kazandın içeriden ne?
Şuraya bak şuraya. Altın sopa, altın bu ne bilmiyorum. Bir de altın araba. Lamborghini'ymiş bir de bakalım. Şöyle koyalım yere. Ha? Nereye gitti lan? Hayır ya, burada koyamamışız herhalde. Neyse, altın arabam var ama.
<laughs> Kandırmışlar seni enayi, altın araban nerede?
Baldi konuşma Baldi konuşma, sıra bende, ben giriyorum.
Wow, Beşiktaş mağarası, gir bakalım gir, seni de sürprizler bekliyor.
O zaman arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben giriyorum, bakalım içeride ne varmış. Ha? Bu Squid Game'in kapısı değil mi ya? Neyse şöyle geçeyim hızlıca. Tamam geçtim. Buradan nereye gideceğim? Anneciğim! Lan lan ulan böyle asansör olur. Ah! Allah bacaklarım bacaklarım. Ulan sizin ben yapacağınız asansörün de sizin de. Nereye geldim lan ben? Nereye geldim? Anneciğim! Squid Game'deki bebek. Dur dur yaklaşma yaklaşma. Şuradan geçip gideceğim, bir şey yapmayacağım sana.
Geç geç, sana ben bir şey yapmayacağım içeride.
Ne? Sen bir şey yapmayacak mı? İçeridekiler mi yapacak lan? Ne var lan? Dokunma dokunma, çok kötü yaparım. Neyse geçelim bakalım. Ne varmış lan burada? Hı?
Hayır anneciğim görüyordu beni neredeyse. İşte bunu oynayacağız galiba. Ama buradan nasıl geçeceğim ki? Hayır işte bu şalteri açmam gerekiyor galiba kapıyı açmak için. Ulan burada tıkandım kaldım. Beşiktaş mağarası çok zormuş ya, çok zormuş. Şuradan neyse çıkalım hızlıca. Ah, çıkamadım bile, çıkamadım bile. Ulan ya ne yapacağım ben, ne yapacağım, daha buraya çıkamıyorum. Şuradan da geçeyim hızlıca. Ah be görüyorsun işte daha buraya çıkamıyorum ben ya. Of of orada ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ama görürsünüz bu sefer çıkacağım, bu sefer çıkacağım. Hop hop işte çıktım. Buraya da çıkalım. Hı, buradan atlayayım hop işte oldu be. Şimdi sıra burada, bundan sonrası kolay herhalde. Şöyle şuradan düz gidelim hoppa. Tamam bundan sonrası bende. Şuradan da atladık mı kolay gerisi. Şöyle gerileyim izleyeceğine. Tamam hop işte tamamdır. Bundan sonrası da bende artık, buraya geçerim. Şöyle zıpladım mı? Hop tamam tamam buraya da geçtim. Buraya da geçtim. Hoppa buraya da geçtim, buraya da geçtim. Ve şalteri açalım bakalım. Açtım. Hı, kapı açıldı. Evet arkadaşlar kapı açıldı. Şuradan suya atlayalım hızlıca. İşte kapı açıldı ama çok korkuyorum. Bu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Şöyle sessiz sessiz gideyim. Hı, şu an bana bakıyor. Şu an geçemem. İşte başlıyoruz. Buralarda sessiz olmam lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hop. İşte durdu. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Hızlıca gitmem lazım. Hop. İşte durdum. Tamam tamam şuradan da geçelim. Şuradan geçelim. Hop. Neredeyse yakalanıyordum ya. Neredeyse yakalanıyordum. Oh be. Ulan bu da çok hızlı dönüyor ya. Çok hızlı dönüyor. Hop. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Oh be. Geçtim. Sen oynamaya devam et. Enayi sen oynamaya devam et. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ağaca mı tırmanacağım lan? Bu ağacın üstünden mi çıkacağım? Yok. Anladım. Burada zıplayarak çıkacağız artık. Hop. Zıplayalım. İşte oluyor sanki. Yetişiyorum. Biraz daha. Biraz daha şu kapıları açtım. Tamam şu kapıyı da açayım. Hoppa. Biraz daha zıpladık mı oldu? Hop. Ah be çıkamadım. Hop. Oh be çıkamıyorum lan, giremiyorum içeriye. Oh. Lan ne zormuş ya. Ne zormuş ya. Neyse geldik. Aralar çok uzun ya. Buradan nasıl karşıya geçeceğim şimdi ben? Neyse şuraya atlayalım bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. Şöyle atlayalım ha. Ne olacak şimdi? Ulan ben buradan buraya atlayamam. Şöyle basalım bakalım. Aha arkadaşlar bu ilerliyormuş ya kendi kendine. Oh iyi oldu iyi oldu. Şimdi buradan buraya atlayacağız. Hoppa. Tamam. İlerle oğlum. Aferin. Aferin. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam geldik. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Burası biraz uzunmuş. Gerileyim biraz. Hop. İşte oldu. Şimdi buradan ilerleyelim. Tamam az kaldı. İki tane yer kaldı. Oraya da geçtik mi bitecek. Şöyle hoppa işte oldu. Oh düşüyordum neredeyse. Düşüyordum neredeyse. Zor kurtuldum. Zor kurtuldum. Neyse şuraya da geçelim de bitirelim şurayı ya. Korkuyorum artık, korkuyorum. Hadi Ali yapabilirsin Ali. Hadi Ali yapabilirsin. Şuradan da atladım mı bitecek sayılır. Hoppa. İşte oh be bitirdik. Bitirdik. Ha, orada ne yazıyor? Ödülün sandıkta. Bitti mi gerçekten? Bitti mi gerçekten? Buradan nasıl atlayacağım lan ben şimdi? Şöyle gerileyim iyicene gerileyim. Hop geliyorum. Geliyorum. Geldim. Hoppa. Oh be. Kurtuldum. Kurtuldum. Bakalım ödülümüze. Vay vay vay. Şunlara bakın arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunların hepsi benim oldu. Benim oldu. O zaman geri dönelim. Yaşasın be. Geri döndüm. Geri döndüm. Arkadaşlar bize destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Baldi. Ne oldu Baldi? Hepimiz kurtulduk. Hepimiz.
Bir dahaki videoda bu mağaraları o kadar zor yapacağım ki, o kadar zor yapacağım ki kurtulamayacaksınız, kurtulamayacaksınız.
İstediğiniz kadar zor yap koçum. Biz her yerden kurtuluruz.
Aynen öyle Baldi. Sen bizi tanımamışsın oğlum.
Aynen öyle koçum, aynen öyle. Arkadaşlar Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray mağaralarına girdik. Mağaralarda biraz zorlandık ama başardık. Ödüllerimizi aldık. Ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepiniz yorumlarda kalp atacağız. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşa göndersin. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.